İsrail-Hamas savaşının arkasında Filistin topraklarının işgal edilmesi ve dünyanın işgalci İsrail'e göz yumması yatıyor. Bu durum Azerbaycan topraklarının 30 yıl boyunca Ermeni işgali altında kaldığı o karanlık dönemi hatırlatıyor. Azerbaycan işte bu yüzden Filistin'in ve Filistin davasının her zaman yanında. Bugün Azerbaycan'ın talebiyle Birleşmiş Milletler'de Filistin için özel oturum düzenlenecek.
Gazze'yi kan gölüne çeviren İsrail-Hamas savaşı. Bir ilk değil. Dünya bu tabloyu daha önce de birçok kez gördü. Sağduyulu ülkelerin uyarısı ortak. Başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız bir Filistin kurulup iki devletli çözüm sağlanmadan Orta Doğu'da savaşların sonu gelmeyecek. Çünkü meselenin özü ne din kavgası ne de İsrail'in göstermeye çalıştığı gibi terör tehdidi. Tek sorun var, o da Filistin topraklarında bitmek bilmeyen işgal. Bu durum Azerbaycan topraklarının 30 yıl boyunca Ermeni işgali altında kaldığı o karanlık dönemi hatırlatıyor. Azerbaycan 30 yıl boyunca dünyaya işgali anlatmış ve barışçıl çözüm için siyasi müzakerelere hep şans vermişti. Ama Karabağ uluslararası hukuka ve Birleşmiş Milletler kararlarına göre Azerbaycan toprağı olduğu halde işgale dayalı statüko değişmedi. Ta ki Azerbaycan demir yumruğunu havaya kaldırana kadar. İşgal altındaki Filistin toprakları Karabağ'daki 30 yıllık karanlık işgal dönemini hatırlatıyor. Azerbaycan işte bu yüzden Filistin'in ve Filistin davasının her zaman yanında. Tıpkı Türkiye gibi İslam dayanışmasının bir parçası ve ana halkalarından biri. Bunun en somut örneği 18 Ekim'de Cidde'de düzenlenen İslam İşbirliği Teşkilatı toplantısında gözler önüne serildi. Olağanüstü toplantıya 57 üye ülkeden sadece 21'i Dışişleri Bakanları düzeyinde katıldı. Biri de Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'du. İki devletli çözüm vurgusu yapan Bayramov, Azerbaycan'ın Filistin'in devlet olma mücadelesine destek verdiğinin altını çizdi.
Askeri operasyonların ve gerilimin durdurulması çağrısında bulunuyoruz. Sivillerin hayatları tehdit altında olmamalı. Çatışmanın genişleme riskinden endişe duyuyoruz. Azerbaycan olarak İslami dayanışmaya bağlıyız ve Filistin halkının devlet olma mücadelesini destekliyoruz. Sorun uluslararası hukuk çerçevesinde çözülmeli. Doğu Kudüs'ün Filistin'in başkenti olduğu iki devletli çözümden yanayız.